Hadi kanka.
Her şeyden önce iftar programımıza geldiğiniz için öncelikle basın mensubu arkadaşlarımıza, meslektaşlarımıza son derece teşekkür ediyoruz. Sağ olun. İnşallah bu ilki olur. Bundan sonraki toplantılarımızda daha sık bir araya gelme fırsatı buluruz. Burada gayrimenkul sektöründe olan tüm paydaşlarımıza, arkadaşlarımıza bizleri kırmayıp buraya gelebildikleri için, bu iftar programında bir arada bulundukları için çok çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bundan sonra çok daha sık bir araya geliriz, bir arada bulunuruz. Birbirini tanımayan bir arkadaşlar da bundan sonraki programlarda bir araya gelmeye fırsatı bulurlar. İnşallah daha dernekleşme adına ya da bir olabilme adına yeni adımları da bundan sonra atabilme imkanımız olur. Bu toplantılar sık sık olur diye düşünüyoruz. Bizleri de yalnız bırakmadığınız için basın mensubu arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz, abilerimize. İnşallah bundan sonra da sizlerin de desteğiyle aynı şekilde bir araya gelme fırsatı buluruz diyelim. Sağ olun, var olun. Hayırlı iftarlarınız olsun.